Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Geçen gün aradan aylar yıllar sonra dedik dedemle güzel bir video çektik. Ama ne yazık ki e, tema müziğinin sesini çok açık unutmuşum. Biraz her şeyi entegre edememişiz çünkü. E, onun dışında e, dedeme çok fazla soru cevap geldi. Instagram ve mail üzerinden. E, ben onları okuyacağım buradan e, önümdeki laptoptan. E, dedem de onları yanıtlayacak. E, öyle güzel bir video yapacağız. Dede hazırsan başlayalım. Ne diyorsun?
Başlayalım güzelim.
<laughs> Yani.
Başlayalım.
Şimdi asıl meselemize gelelim. Koronavirüsü Bodrum'da bir can aldı. E, almaya devam edecek mi? Koronavirüs hakkında ne düşünüyorsun dede? İnsanlar sokağa çıkmasın, evde kalsın diyorlar. Engelliler için falan böyle bir yorum bekliyoruz senden.
Allah kısmet ederse Sayın Cumhurbaşkanım, birbirimize uyum sağlarsak, sıkı tavır takınırsak
Sıkı tavır, burası çok önemli.
bunu biz yeneriz en yakın zamanda diyor. Biz de birbirimize inanarak evden çıkmamaya gayret ediyoruz. Ama artık çok bunaldım ya.
<laughs>
Vallahi bunaldım.
Olur dede ya. Pencereyle falan konuştuğunu söylüyordun. Sıkıntı. Allah'tan Rio var. Rio, Hera, Vodka bunlar köpeklerimiz bu arada. Ee, yakında onlarla da bir video çekelim Rio'yla.
Bir araya çok yaramaz hayvan ya.
<laughs>
Hiç. Sabaha kadar havlıyor, sabaha kadar bağırıyor.
E olur dede, ne yapacağım? Bir sürü olaylar oldu. Hayvan da, hayvan da psikolojisi bozuldu. Yani.
Ama biz de uyku uyuyacağım ben de. Ben dinlenmem lazım. Ben oraya tatile gelmedim.
<laughs>
Tatilde değilim.
Doğru, sen de haklısın dedeciğim ya. Elindeki kalbi soranlar olmuş dede. Bunu abonelerimize mi vereceksin yoksa her videoda elinde mi taşıyacaksın?
Ben her videoda ve her yolculukta bunu uğur küpüm olarak taşırım yanımda.
Helal olsun be. Şöyle bir göster.
Kimseye vermem.
Göster dedeciğim kalbimizi.
Şöyle
<laughs> Vay be. Işıklı mışıklı gece yanından da ayırmıyorsun.
uzun yolda bilakis hiç ayırmıyorum.
<laughs> Dedem bu arada bayılır bu tarz şeylere. Arabasında da Kalyon'un e, bu şeyi var, oyuncağı var falan. Sever yani dedemle. Bu arada dedemle her şeyi konuşuyorum dediğimde yalan atmıyordum. Gerçekten her konuyu konuşuyoruz. Yani bunu video için söylemedik. Her konuyu rahat rahat konuşuyoruz yani. Ee, şimdi soru cevaplar var dedi. Şu soruları ben bir sorayım sana. Sen de onları da bir yanıt. Ee, Emin Hocam, bu gençliğimizi neye borçluyuz?
Meleğime borçluyum.
Yani sevgi, anneanneme borçlusun.
Evet, evet.
<laughs> Şu sonra işin Renault motor kısmına geçen Emin Usta, ben eski futbolcu, şimdi yaşam koçu, yazar Gurur Göç. Sorulara devam. Emin Hocam hangi takımlısınız diyenler var.
Beşiktaş'tan başka takım tanımıyorum maalesef.
<laughs> Ben Fenerbahçeliyim bu arada. Ee, evlen demişsin Emin Hocam Gurur hakkında. Ee, evlensin mi? Gerçekten evlen, evlenmemi isteyenler de var. Ne diyorsun bu duruma?
Evlenirsen düzeleceksin, evlenirsen daha iyi hayat süreceksin.
<laughs> Ya bilmiyorum, ben karşıyım ya bu evlilik muhabbetine. Nasıl olacak? Sosyal medya hesaplarını sana ne zaman açıyoruz?
Allah o sana bağlı.
Öyle mi diyorsun?
Bir şey diyemiyorum.
Evet, bir yandan çekilişimiz hala devam ediyor. Ee, bunun yanı sıra farklı planlar, projeler de var dedemle kafamızda. İşte yol vlog çekebiliriz, bir Bursa İstanbul yapabiliriz dedemle. Ee, bunun yanı sıra yürüyüş falan.
Bir, bir de bugün Denizli çıktı.
Aynen, bir de bugün dayım Deniz dedi. Denizli'ye de öyle bir yolculuk çıkabiliriz.
İlle gidelim diyor.
Ama ben diyorum ki e, bu yaz dedemi gece karanlıkta denize sokalım. <laughs> Neden karanlıkta denize girmiyorsun Emin Hocam?
No, no, yok, yok. Yok, yok, girmem.
Niye?
Girmem.
Niye girmiyorsun?
Korkuyorum karanlık denizden.
<laughs> Niye? Ne yapacaksın? Açarız arabanın farlarını.
Geldiğim zaman torbaya götürdüm yanımdaki çalışan çocukları, arkadaşları. Bursa'dan da iki üç tane misafir vardı. Orada bir mangal sefası yaptık. Ondan sonra illa bir gir denize, illa bir gel denize. Bak çok güzel deniz, şöyle deniz, böyle deniz. Yaktılar lambaları, farları. Bir girdim, aa, duramıyorum.
<laughs>
Hele hele sandalda olursam elimi bile sokamıyorum denize.
Bir tarafta evet Art Stüdyo'ya posterler için teşekkür ediyoruz. Güzel posterler gönderiyor bana sürekli. Emin Hocam aman dışarı çıkmayın diyenler var. Araba kullanmayı seviyor musunuz diyenler var.
Hayatta en çok hoşlandığım şeylerden bir tanesi de araba kullanmaktır. Çok hoşlanırım.
Vay be. Arkadaşlarım da çok seviyor seni. Bu arada bütün arkadaşlarım dedeme dede der. Anneme anne, babama baba, anneanneme anneanne der. Yani hepimiz böyle e, aile kavramına çok önem veren insanlarız.
Dede demeleri tamam da öpmelerini hiç sevmiyorum.
<laughs> Dedem aya <laughs>
Papaz mıyım lan ben el öptüreceğim?
Dedem hayatta el öptürmez arkadaşlar. Yani gelen tabii ki yeni arkadaşlar olsun, e, bilmeyenler olsun hemen böyle saygıdan, sevgiden hemen böyle gelirler dedemin elini öpmeye kalkarlar falan ama dedem hayatta öptürmez elini. Hep aynı şeyi söyler, ben papaz mıyım der. E, o yüzden buna dikkat edelim lütfen. O zaman e, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmasınlar değil mi dede?
Evet.
Veya yapmamızı istediğiniz şeyler olursa mesaj olarak atabilirsiniz. E, D M'den yollayabilirsiniz, mail atabilirsiniz. Yani biz her türlü teklife, bir fikre açığız.
O konuda da rahat olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Ee, hoşça kalın. Dedemle sizi yumruk selamı yapıyoruz. Ve öpüyoruz. Bay bay.